Futbol severler için büyük önem taşıyan bir karşılaşma izleyeceğimize şüphe yok.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Beklentilerin büyüdüğü tribünlerde taraftarlar unutulmayacak bir maç izlemeyi umuyor. Oyuncular için mükemmel bir ortam. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Messi, Zeki Çelik, Platini, Osimhen ve topu kaptırdı.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Pellegrini takım arkadaşlarından büyük şans. Angelino hemen müdahale etti. Sağ kanada oynadı. Can sıkıcı bir durum. Endika kabahatinin farkında gibi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Yerde kalıyor. Karar faul. Hakemin ilk kartı çıkarması uzun sürmedi. Evet, güzel bir fırsat. Acaba ne planlıyorlar?
Ve karşılaşmanın ilk duran topu. Enfes bir gol. Üst düzey bir bitiriş. Güzeller güzeli bir gol. Müthiş vurdu.
Goal! After twelve minutes is number ten, Lionel Messi.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda.
Lionel Messi.
Dovbyk. Dovbyk. Direğin üstünden dışarıda.
Lionel Messi.
Evet, büyük bir efor söz konusu. Bir de top kaleyi bulsaydı. Şimdi tehlikelerin önüne geçmek için aşırı fiziksel müdahalelerde bulunmaya hazır olmaları gerekiyor.
İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Güzel yakaladı. Müthiş bir işte şans. Ve şut geliyor. Savunma rahat bir nefes alıyor.
Evet, böyle dikkatsizce bir hata büyük hasara sebep olabilir. Hem de pres sonucu.
Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Evet, skor bir sıfır. Sola oynadı. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Ve müdahale geldi. Dybala. Dovbyk. Şut çekiyor. Topa doğru yarı bir şans daha. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Osimhen. Fırsatı değerlendirebilecekler mi? İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Messi. Lamine Yamal. Hızlı Lamine Yamal. Topu ağlarla buluşturuyor. Fark iki oldu. Dahası da gelecek gibi görünüyor. Evet, durdurulamayacak bir top.
Evet, üst vücudundan da çok iyi güç aldı. Bu şutu durdurmak için mucize lazımdı.
Evet, fark iki oldu.
Skor bir sıfır iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark ikiye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı. Kazanan tarafın özgüveni de kaybeden tarafın burukluğu da artık daha belirgin.
Bitirebilir mi? Kritik müdahaleyi yapıyor.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence. Köşe vuruşlarında tehlike yaratabilecek uzun oyuncu konusunda eksikleri yok.
Kaleyi deniyor. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Ani bir kontratak şansı. Endika ayağını koyuyor. Güzel okudu. Angelino. Thuram. Messi. Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak? Dovbyk. Çok önemli bir müdahale. Pirlo. İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Diğer kanada oynuyor. Hücum diğer kanattan devam edecek. Lamine Yamal pası yakalamak istiyor. Çok güzel. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Ve pasa müdahale geldi. İşte karşı hücum için fırsat. Şut deneyecek. Çabasının karşılığını aldı.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Pellegrini.
Two added minutes has been indicated.
Etrafında kimse yok. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Messi. Angelino topu kazanmak için iyi mücadele etti. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Bol gollü, bol heyecanlı mücadelede aradaki fark iki.
And a quick announcement for the benefit of anybody who has found themselves a little lost today. Please look at the screen for information on how to find your way around this stadium.
Ve ikinci yarıya başlıyoruz.
Substitution on the field, number forty-five, Osimhen.
Angelino,
Number twenty, Platini. Coming on the field, number nine, Didier Drogba.
Paredes, Dybala, Dybala ve topu ağlara yolluyor. İkinci yarıda karşılaşmaya bir anda can geldi. İnanılmaz bir vuruştu. Kırdı geçirdi resmen.
Tekniğin güç getirdiği bu tarz durumlarda güç ortaya çıkınca benim diyen kalecileri bile tutamayacağı şutlar ortaya çıkabiliyor.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Golü bu kadar erken bulmak, oyuncular üzerindeki baskıyı azaltıp skoru eşitlemeye çabalarken daha sabırlı hareket edebilmelerini sağlayacak.
Pellegrini. Kontratak şansları var. Dybala. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Harika oynadı. Şut şansı. Etkileyici bir gol. Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Teknik direktör oyun zekasını bir kez daha kanıtladı.
Fark iki oldu.
Evet, şimdi işler değişti. En azından atmosferin değiştiği kesin.
Pirlo. Lamine Yamal kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Ve müdahale etmeyi başardı. Lamine Yamal. Değerli fırsat. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Şimdi kontratak zamanı.
The attendance for this match was twenty-eight thousand five hundred ninety-nine.
Zeki Çelik tam koşu yoluna attı. İlerlemenin yolunu Pellegrini. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Kullanacakları ikinci korner bu. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Bale. Bale sağ kanattan ilerliyor. Müthiş bir hareket. Şutu gönderdi. Ve top kontrolden çıkıyor. Mükemmel o. Pirlo. Mükemmel bir kurtarış. Top füze gibi geldi, füze.
Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Pirlo. Tehlikeli anlar. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Zorlu bir mücadele oldu. Bir taç fırsatı.
Substitution on the field, number fourteen, Pirlo.
El Şaravi.
Number seven, Yamal.
Paredes.
Coming on the field, number seventeen, Gerrard. Number twenty-one, Neymar.
Çok iyi bir hamle yaptı.
Substitution.
Hata payı yoktu. Herkesin saygı duyduğu, çoğu kişinin de hayran olduğu bir isim. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Güzel sıçradı. Yeniden deniyorlar. Ah, bunu atması lazımdı.
Farkı bire indirerek takımının üzerindeki baskıyı biraz da olsa azaltabilirdi.
İyi oynadı. Neymar vites yükseltiyor. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Deniyor. Durdurak bilmiyorlar. Farkı iyice açıyorlar.
Evet, offside iddiaları geliyor ama ben öyle görmedim.
The goal scorer after eighty minutes is number nine, Didier Drogba.
Evet, offside değil.
Didier Drogba. Didier Drogba.